Merhaba gençler, tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Efsane Sorular serisinin on birinci sorusuyla karşınızdayım. Sizleri bekletmiyorum. Hemen soruya geçelim. Hemen videoyu yine durduruyorsunuz. beş dakika süre veriyorum size. Bu beş dakika içinde soruyu çözüp tekrar geliyorsunuz.
A few moments later.
Umarım soruyu doğru çözmüşsünüzdür gençler. Zor bir soruydu. Peki bakalım kimler doğru cevaba ulaşabilmiş? Şimdi sorumuzu size güzelce anlatmak istiyorum. Burada aslında bir kalıp var. Bu kalıba tabii ne kadar nasıl bir kalıp olduğunu bilmiyorum ama bu kalıbın içine şu yanda gördüğünüz elmalı turtanın üstünü süslemek için kullandığı uzun şeritler verilmiş. Bunların her on santimetresi yirmi gram geliyormuş ve tepsimiz otuz beş ve kırk iki santim ölçülerindeymiş. Yani bir kenarı otuz beş, bir kenarı kırk iki santimetre ölçülerindeymiş. Peki bu kullanılan süsler toplamda kaç gram gelmektedir? Bunun bilimsel gösterimi nedir diye sormuş. Şıklarda bilimsel olmayan bir gösterim varsa bunu eleyebilirsiniz ama bilimsel gösterim için şuranın bir ile dokuz arasında bir sayı, bir ve dokuz da dahil ve üssünün tam sayı olması yeterli diyebiliriz. Buradaki hiçbir şık elenmiyor onun için. Peki otuz beş ve kırk iki. Şimdi aralarında şu oluşan boşluklar gençler kare şeklindeymiş. Yani biz bunları belirli bir ölçüde koymuşuz. Öyle bir santimetrede koymuşuz ki hem otuz beşin hem kırk ikinin bir ortak böleni şeklinde dizmişiz. O zaman otuz beş ile kırk ikinin ortak bölenine bakacağız. İkisini de bölebilen ne var? Hemen bakalım. yedi var sadece. Evet. İkisi de yediye bölünebilir. kırk iki santimlik kenara altı, otuz beş santimlik kenara beş tane bakın şerit çekilebilir. Ama şöyle bir hata yapmayın. Bakın burada düz bir yolda atıyorum otuz metrelik bir yol olduğunu varsayın. Başa ve sona da dikmek üzere ağaç diktiğimizi hayal edelim. on metrede bir ağaç diksek. Bakın şuraya bir tane diktim. on metre gitti. Şurası ağaç. Bir on metreye daha diktim. yirmi metre oldu. Burası ikinci ağaç. Bir on metreye daha diktim. otuz metreyi tamamladım. Üçüncü ağaç. Ama bakın başa da dikersem eğer dördüncü bir ağaç gelir. Yani otuz metrenin içine on metre aralıklarla başa da sona da gelmek üzere üç, yani bunları bölme işleminden çıkan sonuca artı bir eklersiniz. dört tane ağaç ekilebilir deriz. Burada da aynı şekilde altı tane değil artı bir, yedi tane şerit, beş tane değil artı bir, altı tane şerit, pardon altı dedim yedi yazdım. altı tane şerit süs koyulabilir. Peki şimdi şunu da düşünelim. kırk iki santimetrelik yere Çekeceğim şu şeritler kaç santimetre olur? Tabii ki de kırk iki santimetre olur. Yalnız bu kırk iki santimetrelik şeritlerden kaç tane kullanacağım? otuz beşin böleni altı tane kullanacağım. Yani altı tane kırk iki, yedi tane de otuz beş santimlik şeritim olacak. Bunları bir çarpalım bakalım şeritlerin uzunlukları neler olacak. altı kere iki on ikinin ikisi elde var bir, yirmi dört, yirmi beş. Burası iki yüz elli iki etti. yedi kere beş otuz beşin beşi elde var üç. üç kere yedi yirmi bir, üç daha. Burası da iki yüz kırk beş santimetre etti. Bunların toplamına bakalım. dört yüz doksan yedi santimetre olabilir bu şeritlerim. Şimdi dört yüz doksan yedi santimetrenin her on santimetresi yirmi grammış. Yani her bir santimetresi iki gram demek. Bunu da iki ile çarparsanız dokuz yüz doksan dört gram olacakmış. Bakın böylece zaten direkt D şıkkı olduğunu görüyorsunuz. Peki bunu gramı bilimsel gösterim olarak nasıl göstereceğiz? dokuz yüz doksan dördün yanında bir tane on üzeri sıfır vardır. dokuz yüz doksan dört bilimsel bir gösterim değil ama dokuz virgül doksan dört bilimsel bir gösterim. dokuz yüz doksan dört sayısını iki basamak küçülttük. O zaman üssü iki basamak arttıracağım. Onun üzerindeki sıfırı iki basamak arttırırsanız yine Denizli doğru cevabına ulaşmış oluruz. Bugünkü sorumuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Efsane Sorular serisi on ikide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.